Arkadaşlar ee, bugün bir Citroen C üç aldık. İstanbul'dan iki bin dört model bir C üç aldık arkadaşlar. Ya aldık ama nasıl aldıksa gelin de bize anlat yani. Böyle çok e, sıkıntılı bir süreç yaşadık yani. Yani bu ikinci el araba alma işi gerçekten inanılmaz sıkıntılı yani. Bunları yani hem, hem biraz arabayı anlatacağız. İlk defa ben e, C üçleri çok heves ediyordum. Yani bayağıdır da almak istediğim bir arabaydı böyle. Aslında cam tavanlısını istiyordum da cam tavanlısı çok pahalıydı. Cam tavansız almak zorunda kaldık. Ee, ne zaman gittik biz İstanbul'a? Şenol abi?
İki gün oluyor.
<laughs> İki gün oldu.
İki.
<laughs> İki gün arkadaşlar. Şimdi e, İnegöl'den şeye gittik.
Tabii bugün üçüncü gün.
Bugün üçüncü günümüz. İnegöl'den bir C üç bulduk arkadaşlar. Bayağı yazıştık ettik. Şu var mı var mı? Yok. Ben ara-, aracıma kefilim. Gelelim mi? Gel. İlanı kaldır dedik adama. Kapora atarsan kaldırırım falan. Neyse. Attık kaporasını. <laughs> İlanı kaldırdı adam.
Tabii biz İnegöl'den, araba İstanbul'dan.
Tabii araba İstanbul'da arkadaşlar. Yani biz ee, bacanamla beraber, yani çekimi yapan arkadaş bacanam. Beraber işte neyse biz İnegöl'den bastık gittik İstanbul'a. Bir de bir gün önceden gittik neyse işte orada biraz takıldık. Pazartesi oldu, arabanın arabanın yanına gideceğiz, arabayı göreceğiz. Neydi? iki bin dört müydü o gittiğimiz senin abi?
Evet, iki bin dört.
Ha iki bin dört, iki bin dört C üç arkadaşlar gene. Ee, açık mavi rengindeydi.
Tertemiz, masrafsız.
<laughs> Evet, tertemiz. Ya, ya gül, yani gülsem mi ağlasam mı, böyle değişik bir durum. Neyse. Abi araba, <laughs> araba bir geldi. Araba bir geldi. İnanamazsınız arkadaşlar yani. Bir ara şey yaptım, baktım eleman kaputu açmış. Ulan dedim bu kaputu nasıl açtı diyorum. Ben kaputu içeriden açmadım.
Tabii kaputun önüne geçmeden açtı arkadaş.
<laughs> Kaputun önüne geçmeden aç. Ulan diyorum Allah Allah. Bu C üçler öyle bir özellik mi var dedim. Normal arabaların şu direksiyon altından bir kolu çekersin kaput açılır falan. Bir indim aşağı baktım bir demir teli var.
İnşaat teli.
<laughs> İnşaat teli, inşaat. İnşaat telini çekiyorsun, <laughs> kaput açılıyor lan. Bismillah dedim, Allah Allah. Ulan nereye geldik biz anasını satayım.
Neyse olabilir.
Ha ne, <laughs> aynen dediğin gibi. Dedim hadi neyse demir teli hallederiz yani. Ya ondan sonra ne olmuştu şimdi? Bir sürü şey vardı, aklıma da gelmiyor şimdi arabada.
Ee, ön şaseye de baktık mesela.
Ha ön şasede ona mı bakmıştık, Albe'ye mi bakmıştık?
Albea'da da vardı. Onda da vardı.
Onda da vardı. Ha onda da vardı, doğru.
Bayağı belli.
Ya ön şase gitmiş, arka kapılar bir garip kapanmıyor araba.
Hani biz çok anlamayız ama onu anladık yani.
Ha aynen öyle, onu anladık, hiç anlamayız ama. Hani dedik yani biz normalde mantık olarak gidersin araba almaya. Önce dedik biz beğeniriz, beğendikten sonra ekspere götürürüz arabayı.
Evet.
Ama yani ekspere ekspere götürmeye gerek yok. Ya zaten motorunda da zaten böyle antik kuntik şeyler olmuş falan. Böyle biraz...
Tabii istop edince de tekrar çalışmıyor araba.
He he doğru doğru, ha unuttum.
Usta gerekiyor.
Ha, ha, <laughs> Araba istop çalışmıyor zaten.
<laughs>
Aslında orada bir şey var. Onu pompalaman gerekiyor falan, çalışsın.
Arıza ışıkları ayrı bir şey.
Ha evet aynen öyle. Arabanın airbag ışığı yanıyor. Ar ha ona ondan bahsedeceğim arkadaşlar.
Kronik olduğunu söylediler tabii onu.
Belki bilgisi olan vardır.
Evet.
Arıza ışığı yanıyor, airbag ışığı yanıyor. Şöyle bir şey varmış arkadaşlar bu C üçlerde, bilmiyorum doğru mu? Bu airbag sargısı kronikmiş bunlarda.
Onların dediği, ben zannetmiyorum da.
Ha, kronikmiş. Airbag sargısı arızalıymış mı? Kopmuş mu? Ne olmuş? Zaten direksiyonun şuraları zaten şeydi.
Kronik demeyelim de onlar öyle söyledi diye.
Ha yani şuraları, hani daha bu işi çok iyi bilen arkadaşlar vardır illaki.
Evet.
Şuralar falan kırılmış zaten. Sökmüşler mi? Ne yapmışlar arabayı? Yani böyle değişik arabalar bunlar tamir mamir görmüş. Teyip var mıydı onda? Ha teyip vardı.
Vardı vardı.
Ha e, ses sistemi var, ses sistemini sökeceğiz falan demişlerdi arkadaşlar.
Evet.
Neyse motorda zaten böyle bir garip, araba böyle bir yürümüyor, gitmiyor falan. Dedik olacak gibi dedik bari gittiğimiz yerde nereye gittik, o Cevizli Bağ'da şey işte Akınsal sanayi sitesi mi ne var işte.
Sistem airbag.
Ha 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 oraya götürdük.
İsim vermese miydik?
Ya o problem değil canım. İsmi verelim de airbag şey dedi ki makineye bağlayacağım dedi, yetmiş lira alacağım dedi.
Airbag'ciye git. Tabii biz arabayı istop edince tüh keşke etmeseydiniz dediler çünkü çalışmıyor.
<laughs> Aynen öyle. Neyse biz dedik hadi gidelim orada bir tane e, iyi bir usta bulalım bari, varsa dizelden anlayan.
Evet.
Neyse sağa sola aradık, bir tane orada bir usta denk geldi, götürdük. Arabayı açtık, adam hemen bize abi siz bu arabayı almayın dedi yani. Hiç, hiç uğraşmanıza bile gerek yok dedi.
Siz gönderin oturun size çay söyleyelim dediler.
He, adam usta bize orada tane çay may söyledi, siz şu arabaya bakmanıza bile gerek yok dedi. Öyle gönderdik arkadaşlar arabayı. Neyse tamam dedik abi C üç olmuyor yani, ne yapalım dedik.
Ona yakın fiyatta Albe'ye bakalım.
Ha bir, bir Albe'ye bakalım dedik abi. Abi gidelim mi? Gittik Albe'ye de abi. Abi Albe bir geldi zaten. <laughs> Albe bir geldi. Arabayı park etmiş zaten.
Adamların inmesiyle bindirmemiz bir oldu.
Ha aynen indi geldi. Abi dedi eksper raporları var dedi. Abi dedim hiç gerek yok. Hiç ben rapor falan görmek yok. Biz gidiyoruz dedim yani. Hiç böyle bir dakika falan.
<laughs> Tabii İstanbul'un bir ucu tabii orası da. Oraya kadar gittik son durak.
Abi yani tabii. Yani ne vardı? Alpe'de da şu yan taraftaki e, cam açma düğmesi yerinde yok.
Düğme yok.
Oradan kablolar falan dışarı fışkırmış. Böyle arabanın zaten usta olmaya gerek yok. Bir açtım kaputu zaten ön e, sağ şase böyle belli zaten kaynaklı, tamiratlı falan.
Kaç paraydı? kırk dört yedi yüz elli mi?
kırk üç beş yüz yazmış.
kırk üç beş yüz.
Tabii kırk üç beş yüz yazmış. Abi diyor bir şeyler daha yaparım dedim. Hacı sen bunu otuza versen gene almam yani. Yani otuza versek ki alınır mı Şenol abi şimdi yani?
Alınmaz aynen.
Alınmaz yani. Bir de yaptırıyor da ha, e, onu da uğraşmaya değer mi değmez mi?
on lira masraf etsen normale belki gelir.
Onu bilemiyorsun yani. Neyse hadi o gün akşam o...
Dedik dönelim İnegöl'e.
Ha <laughs> aynen öyle şimdi. Ulan geri döneceğiz şimdi. dört yüz milyon masraf yaptık totalde. Ulan geri döneceğiz. Geri dönemiyoruz şimdi anasını satayım.
Tabii otogara geldik ama arada.
Ha tabii otogara geldik şimdi. Ulan dedik şimdi altıda otobüs var zannediyoruz geri dönüş. Gittik yedi buçuktaymış. Ulan biz beşte gittik var bir buçuk, iki saat, iki buçuk saat var.
Dedik ne yapsak acaba, kalsak, kalsak mı, gitsek mi?
Gelmişken araba bakalım yine.
Ya dedim şimdi bacana ulan zaten bizim masrafı yaptık dört yüz lira. Yani ha bugün gitmişiz, ha yarın gitmişiz.
Bu arada buradan çıksaydık iyi olurdu ama neyse.
Nereden?
<laughs> Yolu kaçtırdık biraz.
Harbi mi?
Evet. Neyse devam artık.
Neyse <laughs> muhabbete daldık, yolu da kaçırdık anasını satayım. Harbi baksana çok mu, çok mu uzatıyoruz yolu acaba?
<laughs> Yok artık bir dahakinden çıkacağız artık, yapacak bir şey yok.
Ha tamam.
Çok uzamaz zannetmiyorum.
Tamam.
beş on kilometre olur. Ne yap?
Tamam sıkıntı yok. Ee, neyse ulan dedik hadi gitmeyelim, biz gene biraz internetten birkaç araba daha bulduk işte. Yani şu anda aldığımız arabayı bulduk işte. Onunla haberleştik falan, yarın alacağız. Bunu almaya kararlaştırdık işte, neyse kalacak yer yok. Otogardayız lan, camide mi yatsak, bankta mı uyusak, ne yapsak? Arkadaşlar arıyoruz, kimse de telefonunu açmıyor. Anlatır herhalde bizim dışarıda kaldığımızı. Tabii o işin esprisi. Neyse gene bir arkadaşla haberleştik. O gece onda kaldık. Onda kalırken bir ilan daha bulduk değil mi biz?
Evet. Tabii bunun da düzgün çıkacağını düşünmüyoruz çünkü.
Tabii canım yani başka bir planımız olsun diyoruz.
Başka araba bakalım diyoruz. Birkaç tane seçenek olsun.
Neyse bir tane de bunu bu şeydeydi arkadaşlar. Biz dün Ali Beyköy tarafında kaldık. Bu aldığımız araba Sancaktepe'deydi.
Evet.
Sancaktepe bunu bulduk. Tek hedefimiz hani buna ulaşmak yarın. Tabii arkadaşın evine gittik, orada kaldık. Orada giderken gene ilanlara baktım. Baktım yakınlarda bir Albea var. Fotoğrafları nasıl on numara zaten.
Evet, on numara.
Araba, araba jilet yani. Araba on numara bir araba yani bakıyorsun. Ne önce ona gidelim dedik. Abi ona da bir gittik abi. O da yani yani ha yani şey olarak ne derler ona?
Öncekilerinden iyiydi o.
Kozmetik olarak diğerlerinden çok daha iyi şimdi.
Evet, iyiydi.
Hakkını yemeyelim abi abi. O da yani onda dediğim gibi şah, şah, şase, şase ucu işlemli falan.
Evet. Arka bagaj işlem var.
Evet arka sağ çamurluk zaten e, çamurluğu açtık bak içeriden belli zaten çektirmeye.
Arkadaşlar işlem var derken de biz hiç anlamıyoruz ama o işlem olduğunu anlayabiliyoruz yani.
Ha aynı o derece, aynen öyle o derece anlayabileceğin şekilde dediğiniz gibi yani.
Öyle bir işlemler vardı. Evet.
Baktık kapı çizgilerine falan baklanır kadar dedik bacanak yani bundan da bize bu da olmaz yani bu da çok kötü.
Dedik başka araba var ona. Ne bakıyorsunuz dedi arkadaş. C üç.
Ha <laughs> doğru o da <laughs> ha, aynen orası çok komik zaten.
Gelin dedi, bende C üç var.
Tevafuk mu ne? Siz ne arabası alacaksınız dedi. C üç alacak. E bende C üç var dedi. Kaç model? iki bin altı. Komik komik bir paraya vereceğim dedi size onda.
Siz kaça baktınız dedi. Biz kırk üç kırk dört. O dedi gelin ben komik rakamlara vereceğim.
Gittik. Şimdi araba Allah var şimdi.
Evet.
Baktıklarımız gene en iyisiydi araba yani.
E, e, aynı.
Siyah renkli araba, yatan bir araba. Yatmış. Abi, evet kuşlar üzerine alem yapmış falan.
Kuşlar üstünde alem yapmış.
Düzgündü ama yani çok uğraşılmış. Arabanın teybi sökülmüş. Şu sol taraflardan bir şeyler çıkartılmış edilmiş.
Bilgisayara bağlantı kabloları yerde.
Yani aynen öyle. Yani otuz dörde falan size veririm dedi de yani otuza da razı olurdu ama Yani kenarda biraz hani ekstra paramız olsa alınır mıydı, uğraşılır mıydı?
Evet. Alınabilirdi, uğraşılırdı belki.
Yani evet uğraşılabilirdi yani. Ama o kadar açıkçası cesaret demedik şimdi, biliyorsunuz bu Fransız arabaları zaten. Ha bunu yeni aldık. Göstersene şuna, bu ama şeyi E S P ışığı yanıyor zaten bunun da.
Arada bir sönüyor.
Arada bir sönüyor. Bu şeyden tünele girdik, şu anda pek görünmüyor herhalde de. Karanlıktan şu ışık yanıyor mu burada? Ha, bir şey yaramıyor zaten de. Tünelde biraz idare edelim.
Daha kötü olur.
Yani dedim ki onunla uğraşamayız dedik biz. Çıktık geldik. Bu arabaya işte bizde.
Tabii başka bir iki araba daha bulduk.
Tabii tabii.
Alvea'ydı onlar. Aynı yakın yerde.
Ha, onlar da aynı yerdeydi. Sahibi de subaymış. Ee, dedi ben de nöbete gitmiş dedim.
O da nöbete gideceği tuttu.
Subay, hani komutanım dedim yani arabada seninle beraber nöbete mi gidecek yani sen git. Biz arabaya bakalım falan. O da işte kışladayım arabaya bakarsınız falan dedi. Ya ama biz yani perişan olmuşuz zaten. Yani İstanbul'da otobüslerde oraya
Aynen. Otobüsle dönüşü de şey, göze alamıyoruz. Mecbur bir araba almamız lazım.
mecbur bir araba alacağız. Neyse. O taraflardan bindik işte bu Bağcılar tarafından bindik otobüslere. Ta geçtik bir daha Sancaktepe'ye. Neyse işte orada ikide on ikide oraya indik. ikide bu eleman gelecekti işte.
Namazlarımızı kılıp dua ettik. İnşallah iyi çıkar.
Ha aynen öyle öyle dua ettik yani.
Arabayla döneriz.
Ya artık öyle bir moda geldik arkadaş yani dedik yani hiç göze de alamıyor otobüsü. Bir şey alıp dönmemiz lazım bizim. Neyse bu araba geldi işte. Yani ilk bakış iyiydi yani.
Evet.
Diğer, yani içlerinde en iyisi zaten.
Evet. Hakkını yiyemeyiz.
Yiyemeyiz yani. Buna baktık işte bu da motorda böyle şey. Kapak mı oluyor?
Üstü yağ. Evet.
Ha, kapak mı diyor orada yani bayağı bir yağlanma falan var ama motor inanılmaz stabil çalışıyor yani. Az çok ondan anlarız yani enjektör falan çok sıkıntılı olsa da araba biraz daha gürültülü çalışır falan.
Evet. Evet.
Arabanın çalışma gayet sessiz, stabildi. Ama e, korktuk şimdi dizel araba yani ne yapacağız, ne edeceğiz? Neyse onu kabullendik bir şekilde.
Evet.
Arkadaşlar biraz pazarlık da yaptık onunla alakalı.
Çünkü otobüsle dönmeyi göze alamıyoruz artık.
Aynen onu kabullendik zaten. Neyse hadi gidelim dedik şeye.
Eks-, e, notere.
Notere. Notere gideceğiz. Arabayı aldım böyle kullanıyorum. Abi şu saat ikiden sonra gözüm bir attım arkada inanılmaz bir kara duman.
Basta dumanı alalım.
Bak basayım biraz kara duman duyuyor. Görünüyor mu?
E, görünüyor.
Ha, arkadaşlar görüyorsunuz kara dumanı. Yani <laughs> tövbe estağfurullah.
Sorduk soruşturduk. üç beş bin lira masrafı da göze aldık artık.
Ha, kara duman tam notere gittik arkadaşlar yani. Ee, ulan noterin kenarına çektik. Ulan dedik bir de bu mu çıktı şimdi başımıza? Ne yapacağız dedik. Vay sen ne yapacağız? Nereden gideceğiz ha? Gidiyoruz ama.
İlk çıkıştan çıkacağız artık.
Ha?
İlk çıkıştan çıkacağız.
Böyle devam mı ediyoruz şimdi biz?
Park alanı zaten orası.
Ha tamam. Abi neyse onu da biraz istişaresini yaptık, ettik, dedik. Ne yapalım yani buraya kadar gelmişiz dedik. Mecbur alacağız dedik yani. Bu şekilde aldık. Az önce görünmedi belki. E S P ışığı da yanıyor bu arabanın değil mi?
Göründü göründü. Çünkü az önce bir çektim ya.
Ee, göründü mü?
Aha.
Şeydeyken tüneldeydik ya.
Ha şu S.
Ekran yanıyor ya zaten.
Ha, bu arada zaten yanıyor, sönüyor. Zaten Fransız grubunun bu sensör muhabbeti hep böyle bildiğim kadarıyla, evet yani.
Bol biraz. Evet.
Biraz böyle sıkıntılı o dönemlerden araba. Neyse yani sonuçta arabayı aldık.
Evet, bakalım masraf ne çıkacak.
Ha masraf ne çıkacak bir de o var.
Şansımıza.
Ha onun için de bir video çekeriz zaten.
Aynen.
Masraf e, ne çıktığına dair. Böyle aldık.
Ama araba alacaklara özellikle hani biz İstanbul'a geldiğimiz için İstanbul'u söyleyeyim. Çok net fotoğraflarını isteyin. Çok net sorular sorun.
Aynen öyle, aynen öyle yani ben yani ben hayret ettim yani. Bir de şöyle oraya gidince kendi araçlarımızın değerini anladık yani.
Aynen.
Lan dedim benim arabam dedim sıfırmış yani onlarınki yani abi yani.
Ha, kesinlikle. Evet.
Böyle arabalar yani satışa konulur mu abi? Ben ya ben çözemiyorum insanları karşı.
Ama yakıt olarak gerçekten araç çok az yakıyor.
Evet şu anda rampa iniyoruz. Az şey yapacağız şimdi zaten. Az, şu an sıfır sıfır gösteriyor zaten de. Hem böyle aracı merak etmeler için yakıt makıt durumunda size e, gösteririz. Çok da araca hakim değiliz. İlk defa biniyoruz. Ama araba dijital klimalı.
Aynen.
Ben bu sahnesini falan çok seviyorum bu aracın. Araba dijital.
Düğmeler kronik olarak gidik.
Evet şu, evet şu düğmeler zaten kapı kilitleri için değil mi?
Evet.
Kapı kilidi falan. Yani böyle kronik.
Sürekli kullanılan düğmeler gidik.
Evet şunlar var. Yani şu düğmeler hiçbiri çalışmıyor. Şu biraz çalışıyor, basılıyor. Bunu araştırdık. Neydi bu?
Ee, hız ikaz e, sesini açıp kapama galiba.
Hız. İkaz. Evet. Evet onu e, sesini şey yapıyor herhalde. Ondan sonra başka bir şey. Ne var? dört airbag mi vardı bu arabada?
dört airbag var, evet.
Evet dört airbag, şu lambayı söndürelim ya. dört airbag var. Araba şu yani. E, bu B segmenti mi C segmenti mi?
B.
B değil mi bu?
Tabii.
Bu zaten segment olay ayrı başlı başına bir olay zaten biliyorsun Şenol abi.
Şu C dörtler C'ye geçiyor.
Evet. Ya şey diyorum, segment olayı zaten başlı başına bir zaten bir konu.
Evet, tabii tabii. Ölçü, ağırlık hepsi farklı, uzunluk.
Onlara onlara zaten ayrıca bir video çekeriz zaten böyle segmentle alakalı.
Aynen.
Ben çünkü kafam çok karışıyor segment konusunda. Yani hemen ufaktan bir bahsedeyim benim aklıma gelen. Mesela e, Subaru Impreza D segmenti.
Mesela
Mitsubishi Evo dokuz C segmenti. Enteresan değil mi?
ikisi de aynı aslında.
Ya aynı yani spor araba Evo dokuz diyorsun C segmenti.
Evet. İşte ağırlık, motor hacim, uzunluk, belli bir uzunlukları geçince mi artık fark ettiriyor.
Yani he, öyle bir sürü bunun kriterleri var.
O uzun iş hiç girmeyelim bence.
Evet yani ufaktan bir giriş yaptık.
Evet.
Fresh olsun diye. Şimdi abi ortalamayı bu nereden gösteriyor?
Üsttekine basıyor.
Üsttekine basıyoruz. Çalışmadı.
Üstteki üstteki. Şu.
Ha şu.
Heh.
Basalım. Biz de bilmiyoruz.
Ya bas.
Vallahi bastım olmuyor vallahi. Bacanak. Sıfır olduğu için mi acaba rampa aşağı iniyoruz diye? Ha oldu. Şu an ne gösteriyor?
altmış bir kilometre gelmişiz. seksen kilometre gelmiş pardon. altı yüz yirmi gider diyor.
Bak altı. Ya şu anda bir sıfır.
Aldığımızda dört yüzdü.
Ama şu anda sıfırı göster. Şu an kaç? dört nokta altı litre ortalamamız oldu.
dört nokta altı.
E, seksen kilometre falan mı gelmişiz yol?
Yaklaşık, evet, aynen.
Evet, aynen seksen kilometre yol gelmişiz. dört nokta altı litreyi gösteriyor araba.
Bak buradan çıkabiliriz.
Ha tamam, buradan çıkalım.
Yalova.
Burası ne diyor?
Aynen.
Kartepe Sakarya. Buradan çıkalım biz.
Evet. Yalova.
Hı? Ha, şey diyordum, ha, segmentlerden bahsedince araba B segmenti. Yalnız kesinlikle araba yani böyle bir nasıl diyeyim daha büyük bir araba e, hissiyatı veriyor.
Siberi.
O güven kesinlikle var yani. Hani benim Albea'm var.
Hı hı.
Albea'mız var. Albea'yla kıyaslanamaz bile yani kesinlikle araba.
Aynı segment ama.
Aynı segment ama kesinlikle çok daha böyle bir e, güven hissiyatı veriyor araba. Tek eksiğimiz bir cam tavanımız yani. Bu da cam tavanı ne olacak?
Evet, cam tavan.
Aslında cam tavanı yetişebilirsek bakarız ona.
Evet, aynen.
Cam tavanlı bir tane bulduk arkadaşlar yol üzerinde, Bursa yol üzerinde. Mesela hava kararmasa onu da bakmayı planlıyoruz aslında ama bizden önce siz gidip almayın tabii arabayı da. Şimdi adres veriyoruz.
Bilmiyorlardır.
<laughs> Gidip bizden önce almasınlar arabayı.
Video yüklenene kadar hallederiz.
<laughs> Aynen öyle. Biz aynen video yüklenene kadar hallederiz onu biz.
Sonlandırayım mı? Sonlandırayım mı?
Ha?
Son.
Sonlandıralım mı? Biraz daha çekelim, sonlandırırız. Kaç dakika olmuş?
on altı.
on altı mı? Tamam arkadaşlar, şimdi on altı dakika olmuş. Şimdi biz de biz de yoldayız.
Uzun olmasın.
Çok sıkılmayın zaten.
Sıkıcı, evet.
Çok sıkıldığınızı pek zannetmiyorum.
İlerideki tecrübeleri yine inşallah nasip olursa paylaşırız.
Aha, aynen öyle, aynen öyle inşallah. Evet, ee, ama kupon bir araba mesela bizim e, güzel Volvo videoları atmamız lazım. İnsanların Volvo videolarına çok ihtiyacı var.
Evet, şimdi bir ödeme yap da için rahat olsun.
Ödemeyi de araç sahibi yapacak bu arada aldığımız araba. <laughs> Biz ödemeyeceğiz muhtemelen, bunda var. Arkadaş aldığımız aha ceza yazdı.
Neyse, cezayı ödersin artık.
Biz Yalova Bursa tarafına gidiyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. İnşallah keyif almışsınızdır. Biz artık görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Alışveriş yapanlara hayırlı pazarlar, alışverişler diyelim.
Aynen öyle. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz bu arada.